Yıllar önce rahmetli bugün oldu.
Bu çok önemli çünkü.
Amerika'dan bir dil hocası vardı. Bu eski Türkçe uzmanı, yani Türk dili, eski Türk dili. İşte Şaman dönemleri, Budist dönemleri Türklerin o günkü ilk Türkçenin ortaya çıktığı Türkçe yazının ortaya çıktığı dönemden İslami döneme kadarki dönem eski Türkçe dönemidir.
Evet. Evet.
İsmini şu anda unuttum. Rahmetli çok kıymetli bir hocamız vardı. Amerika'da vefat etti. Onun ben bir gün yazısını okudum. Şaman Türklerinde veya Budist Türklerinde sevap tevcihi diye.
Hmm.
İsim de bu. Şimdi orada okudum, diyor ki yani en az 30 yıl falan önce. Sonradan kendisine bunu haber verdiler de ya ben unutmuştum o yazıyı, nereden buldunuz falan diye bir dergide yayınlanmıştı. Şimdi orada diyor ki Türkler İslam'dan önce birçok dine girip çıktılar. Hristiyan oldular, Yahudi olan Türkler var. Şaman,
Şaman olan çoğunluk var. Çok var.
o aslında bir din değil de şaman bir anlayış şeklidir.
Allah ritüel.
Yani kutsal kişilerin kutsallığına, bugünün, o yüzden bugünün şamanları var. Yani din adına işte kutsal saydığımız, Allah'ın kendisine tecelli ettiğini düşündüğümüz şey tam bir şamanizmdir.
Şamanizm değil mi hocam?
Şaman, yani kutsal kişi. Budist döneminde Vedalar kutsal kitap olarak bunlar okunuyor ve anlaşılmadan tabii
Budist. Hı hı.
okunuyor ve bunlar birinci ruha, ikinci ruha, üçüncü ruha, dördüncü ruha falan sonra yavaş yavaş alt ruhlara doğru tevzi ediliyor, gönderiliyor, taksim ediliyor.
Gönderiliyor. Vay.
Müslüman olduktan sonra Türkler bu adet, çünkü çok ilginçtir. Yani Türklerin Müslüman oluşları İranlıların da keza öyledir. Bir asr-ı saadetteki gibi peygamberin aslındaki bir kültür inkılabı şeklinde olmamıştır. Yani mesela yıllarca Müslümanlarla savaşan Türkler bir gecede, bir günde 200 bin çadır birden Müslüman oluyor. Abdülkerim Satuk Burahan döneminde, Hicri 800 yıllarında.
Halife Ömer'in ordularıyla yani savaşan, daha İslam ordularıyla, Halife Ömer'in değil mi? İslam ordularıyla savaşan Türkler orada sonunda vazgeçiyorlar ve Müslüman oluyorlar. Bir gecede Müslüman olarak kendilerini. Nasıl oluyor? Yani ne kitapla muhataplar, ne İslam'ın kavramlarıyla muhataplar, ne bir itikadi, imani bir sorgulama söz konusu değil. Cahiliyeden İslam'a geçen peygamber ümmetinin olduğu gibi.
Sadece siyasi bir karar veriyorlar aslında.
Hatta o yüzden bugün mesela Ahmet Yaşar Ocak Hoca'nın çok ilginç, güzel bir kitabı vardır.
Evet, evet.
Bektaşi Menakıbnamelerinde İslam öncesi inanç motifleri. Şimdi Bektaşi olsun diğer tarikatlarda İslam öncesi inançlarının motifleri bazen aynen, bazen değişmiş, İslami renge bürünmüş, işte yeşil renge bürünmüş, İslam kültürünün sosuyla soslanmış bir halde şu anda yaşanıyor.
Motifleri aynen mevcut. Soslanmış, sunulmuş, yaşıyor.
Şimdi bugünkü efendim Gavs'tır, kutuptur, şudur, budur, bütün bunlar o dönemlerdeki o şaman aklının yeşil renge bulanmış hallerinden başka bir şey değil.
Tezahürleri, evet.
Tezahürlerinden. Dolayısıyla artık onlar Vedaları birinci ruha, ikinci ruha, üçüncü ruha göndermeyi bırakıyorlar ve Kur'an'ı evvelen bizzat hacai kainat falan diye önce peygamberin birinci ruh, çünkü bakın orada Hakikati Muhammediye denen bu ilhat anlayışında Allah Teala'nın ilk tecellisi Hazreti Muhammed'in nurudur ve ruhudur.
Evveli bizzat diye bağırıyor.
Önce ona, sonra diğer peygamberlere, sonra efendim tabi'in, tebeüt tabi'in, evliya, asfiya, ondan sonra da ufak ufak ruhlara, nihayet işte cami-i şerifte bulunan işte cemaatin ruhuna ve bütün ümmeti Muhammed'e.
Cemaatin.
Bu buyan evirmenin İslami dönemde almış şeklinden başka hiçbir şey değil. Halbuki bakın Yasin gibi Allah muhafaza ölü suresi yaptığımız. Fatiha zaten öyle de bir de Yasin var. Özellikle mezarlarda Yasin okunur değil mi?
Evet. Maalesef.
Ya bir gün rahmetli babam annemin vefatından sonra dedi ki hadi bir Yasin okuyalım.
Yasin o.
Okudu. Ben de dedi sen de bir aşır oku dedi birkaç. Dedim baba ben aşır okumayacağım. Ben Yasin'in Türkçe mealini okuyacağım. Orada da akrabalardan düşünen, taşınan insanlar var. Doktoru, mühendisi, avukatı, bilmem nesi neyse.
Yasin'i okudum. İnanın hepsinin gözleri böyle fırlamış gibi. Ya Yasin bu mu? Orada güneşten bahsediyor, aydan bahsediyor, efendim sosyal hayatın kurallarından bahsediyor ve sonunda da diyor ki bu kitabı, yani bu sureyi sana dirileri uyarman için gönderdik. Gördünüz mü dedim. Biz ölü suresi yaptığımız sure aslında diriler için gönderilmiş. Kur'an bütünüyle diriler için gönderilmiş. Fatiha'yı senin ölünün ruhuna üfleyeceğine kendi ruhuna oku.
Canlan. Değil mi?
Bu kitabı nereden indiriyorsun? Hatim indiriyorsun. Ruhuna indir, yani aklına indir kardeşim. O zaman göreceksin ki senin aklın Kur'an'ın nuruyla aydınlanacak, ışığıyla aydınlanacak ve cahiliyeden kurtulacaksın sen.
Evet.
Çünkü Kur'an tıkanan cahiliyenin tıkadığı aklın damarlarını açan bir serumdur.
Tıkanan damarları açar. Evet.
Okumazsan açmazsın, sen cahili düşüncede devam eder gidersin, Allah korusun. Onun için gelin Kur'an okuyun, Kur'an'ı anlamak için okuyun, Kur'an'ı tilavet edin, tilavet, izleyin diyor Kur'an onu.
İzleyin, evet.
Kıraat edin demiyor, tilavet edin.
Seslendirin demiyor.
Tilavet etmek aynen talisi olmak, arkasından gitmek, izlemek demektir. Adım adım takip etmek demektir.